Bugün Hatay usulü künefe yapacağız inşallah.
Peki bu kadayıfta ölçü var mı yoksa göz kararı mı yapıyoruz?
Yarım kilo kadar kadayıf tabii. Kişi sayısına göre değişiyor. Biz dört kişilik yapacağız şu anda. dört kişilik şerbetini hazırlayacağız bir yandan.
Evet, tepsilerimiz sanırım bunlar. Bunlardan iki tane olacak değil mi? Peki başka hangi malzemeleri kullanıyorsun? Ne var? Kadayıf, tereyağı.
Kadayıf, tereyağı, bir de özel peynirimiz var. Kadayıf peynirimiz. Şimdi peynirimizi şu şekilde.
Evet, şimdi ocağın üzerinde. Şimdi altını yaklaşık on beş dakika kadar pişirdik. Üstünü ne kadar pişirmemiz gerekiyor?
Şimdi o kadar pişirmeyeceğiz.
Hı hı. Murat şu an son dokunuşları yapıyor.
Şerbetimiz hazır. Evet, güzel güzel ses.